321 yılı içerisinde soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyordu. Büyük İskender'in birinci derece danışmanı olan Perdikkas, krizi orta vadede önlemek amacıyla 2. Filip'in akli sorunu olan Philinna'nın oğlu Arrhidaeus'u eş hükümdar olarak tahta çıkardı. Tek taraflı olarak naip sıfatıyla imparatorluğun satraplarını bir arada tutmaya çalışan Perdikkas, aynı zamanda konumunu daha da sağlamlaştırmak için Büyük Fatih'in ailesi içerisinde bazı siyasi ittifak sağlayacak evlilikleri organize ediyordu. Bu durum karşısında öfkeden deliye dönen Antipater, Perdikkas'ın yönetimine muhalefet ediyor, Makedonya'da Babil yönetimine karşı müttefik topluyordu. Bir anda yaşanan bir gelişme işin ciddiyetini arttırdı. Mısır'da bulunan Ptolemaios, Pella'ya gönderilen Büyük Fatih'in naaşını bir baskın vererek kaçırdı ve Mısır'a getirdi. Perdikkas ise Ptolemaios'a savaş ilan etti ve böylece ilk Diadohi Savaşı başlamış oldu. Şimdilik batıda muhalefet eden Antipater ve müttefikleriyle ilgilenmesi için Eumenes'i gönderdi. Kendisi de doğuda bulunan satrapların katılmasıyla Mısır'a yöneldi. Ancak ne var ki Perdikkas'ın ordusu alınan yanlış kararlar, kötü savaş yönetimi ve Ptolemaios'un Nil Deltası'nda aldığı önlemler yüzünden neredeyse telef oldu. Generaller bu derecede başarısızlığa katlanamayarak isyan etti ve Perdikkas'a suikast düzenleyerek ortadan kaldırdılar. Eumenes ise tam tersine Lampsakos'ta bulunan Neoptolemos ve Kraterus'u bozguna uğrattı ve ikisi de savaş alanında hayatını kaybetti. Eumenes, Makedonya ordusunda yaşanan güvensizlikler, fikir ayrılıkları nedeniyle daha da fazla batıya ilerlemedi. Ordusuyla beraber Kapadokya'ya çekildi.
Perdikkas sonrası oluşan yeni durumu değerlendirmek, yeni kararlar almak üzere Selevkos, Ptolemaios, Antipater ve Antigonus ile beraber diğer önemli satraplar Triparadisus'ta bir araya gelerek bir toplantı düzenlediler. İmparatorluğun toprakları generaller arasında yeniden tahsis edildi. Triparadisus Antlaşması'na göre General Selevkos'a Babil satraplığı verilecekti. Payton'a ise Medya topraklarından Hazar'a kadar uzanan bölge verilecekti. General Antigenes'e ise Susa ve çevresi verilecekti. Aynı zamanda kendisine eşlik edilmesi için 3000 kişilik gümüş kalkanlı birlikler verilecekti. Ptolemaios ise Diadohlar arasında en güçlenen kişi olarak Mısır, Libya, Kudüs ile çevresi ve hatta Afrika'nın batısındaki tüm topraklar ona verildi. Kendisine naiplik teklif edilmişse de o bunu reddetti. Antipater'in naip olmasını daha çok destekledi. Antigonos Monooktalus'a Frigya, Likonya, Pamfilya ve Likya satraplığı verilecekti. Antipater tarafından imparatorluğun en yüksek seviyesindeki naibi seçilerek Eumenes'in isyanını bastırmak için Asya ordusunun komutanı olarak görevlendirilecekti. 319 yılında da Larende civarında yapılan savaşı Antigonos büyük bir rahatlıkla kazandı. Ardından Nora'ya çekilen Eumenes'i sıkıştırdı. Ancak uğraşması gereken başka bir sorun daha belirdi. Perdikkas'ın kardeşi Alketas'ın ordu topladığı haberi geldi. Ordusunun bir kısmını Nora'da bırakırken Pisidya'ya yöneldi. Kretopolis'te Alketas ve müttefiklerini bozguna uğrattı. Antigonos hızını alamayarak tekrar Eumenes'in üzerine yürüdü. Ancak Nora'da kapana kısılmış olan ve kendi ordusu sayıca üstün olmasına rağmen Kapadokya generali ile müzakere yapmaya karar verdi. Neticede Perdikkas ile beraber olmasına rağmen Selevkos, Antigenes ve Payton'un taraf değiştirmesi göz ardı edilebildiği gibi Büyük İskender ve ailesine sonuna kadar bağlı olan Eumenes'in de bazı kazanımlardan vazgeçmesiyle taraf değiştirmesi göz ardı edilebilirdi. Ve de çok yetenekli bir lider olarak bu şekilde ortadan kaldırılmasını doğru bulmadığından dolayı yapılan müzakereleri onaylatmak amacıyla Antipater'e haberciler gönderdi.
Milattan önce 323 yılından beridir Kassandros babasının yanındaydı. Yönetimde ona yardımcı oluyordu. 321 yılında ölmeden önce naip olarak arkadaşı Polyperhon'u seçmişti. Babasının bu tavırlarına tepkili bulunan Kassandros Asya bölgesine geçti. Antigonos, Asya'da bulunan Helen dünyasının en disiplinli ordularına komutanlık ediyordu. Antipater'in ölümü ile bölünmenin daha da derinleşeceğinin farkına varan Strategos yeni hamlelerini tasarlamaya başladı. Kassandros ise hem Antigonos'tan ve hem Mısır'da bulunan Ptolemaios'tan Makedonya tahtı için destek istedi. Ptolemaios ve Antigonos, Kassandros'a Makedonya tahtı için destek vermeye kabul ettiler. Ancak şimdi taraflar bambaşka bir sorun ile karşı karşıya kalmıştı. Milattan önce 318 yılında Hellespont Frigası'nın valisi Arrhidaeus ordusuyla Kizikos'u kuşattı. Bu olay ise 2. Diadoh Savaşı'nın başlamasına neden oldu. Antigonos ise bunu otoritesine bir tehlike olarak gördü ve yaklaşık 20.000 askerle batıya yöneldi. Tek gözlü generalin yaklaştığı haberini alan Arrhidaeus kuşatmayı kaldırıp Kios'a çekildi. Makedonya'da ise Polyperhon, Kassandros'a yapılan destek karşısında Kapadokya'da bulunan Eumenes'e gizlice elçiler gönderdi. Ona hem Kinda'nın hazinelerini hem de gümüş kalkanların emrine verilmesini, ayrıca Asya topraklarında özerklik vaat ederek müttefiki olmasını istedi. Eumenes bu teklifi çok sıcak buldu ve kabul etti. Polyperhon, Büyük İskender'in annesi Olympias'ı ve eşi Roxana'yı tarafına çekerek oğlu 4. Aleksandros'un bakımlarını üstlendi. Bu şekilde Makedonya'da hakimiyetini sağlamlaştırmaya çalıştı. Güneydeki Yunan polis devletlerine önce özgürlüklerini vaat eden general, bunda hataya düştüğünü fark ederek güneye askeri bir sefer düzenlemeye karar verdi. Kısıtlayıcı politikalar karşısında şaşkına dönen Atina bir müttefik aramaktaydı. Polyperhon ise ordularını toplayarak güneye yöneldi. Makedon ordusu Atina civarını işgal etti ancak Kassandros'un gelişiyle şehir adeta taze bir nefes aldı. Polyperhon ise buradaki kuşatma girişimlerini bir kenara bırakarak daha da güneye yöneldi. Buradaki polisleri hakimiyeti altına almaya çalıştı. Ancak zamanı gitgide aleyhine işleyen Polyperhon, Megalopolis'in isyanı ile karşılaştı. Damis adındaki bir yönetici Büyük İskender'e karşı savaştığını söyleyerek itaat etmeyi kabul etmedi. Açıkça Makedonya'ya meydan okudu. Bunun karşılığında ise Polyperhon güçlü Helen ordusuyla şehri kuşattı. Aynı zamanda Atina'yı kuşatacak birlikleri de gönderdi. Ancak zamanının en büyük yenilgisini işte burada aldı. Bundan sonraki olayları ise Hellas ve çevresinden ele alacak videomuzun ana kahramanı üzerinden olayları anlatacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.